Merhabalar canlarım, nasılsınız? Bugün sizlere aklımdaki kişi bakımı yapmak istiyorum. Küs olanlar için, iletişimi olmayanlar için ne gelişmeler olacak bunlara bir bakalım istedim. Kanalıma destek olur, abone olursanız, videolarımı beğenirseniz çok sevinirim. Açıklama kısmına bilgilerimi bırakıyorum. Bana özelden bakım yaptırmak isteyenler iletişime geçebilirler. Arkadaşlar, aklınızdaki kişi eşiniz, sevdiğiniz olabilir. Kim varsa bu kişiye niyet alın lütfen. Bir bakalım, odaklanın. Ne gelişmeler olacak? Bir bakalım arkadaşlar. Evet. Birebir bakım olmadığı için hepinize uymayabilir arkadaşlar. Lütfen uyanları alın. Bakın burada iki kalp bir araya gelecek. İki yürek, iki kalp bir araya gelecek, bir görüşme yapacaksınız. Ve çok sevineceğinizi görüyorum. Burada bir muhabbet olacak arkadaşlar. Hatta bazılarınız bu muhabbeti yapmış bile olabilir. Engel e, durumlarında engel açılacak arkadaşlar. Bakın burada bir sevinç var. Evet, engeller açılmış olarak da gözüküyor. Bazılarınız bu sevinci yaşamışsınız. Bakın arkadaşlar, yaşamadıysanız da çok yakın bir süreci gösteriyor. Burada bir şeyler istediğiniz gibi gelişecek arkadaşlar. Evet, ama burada bir temkinli davrandığınızı görüyorum. Sanki bu aklınızdaki kişiyle alakalı muhabbetlerinizde e, bir güven sorunu var artık. Çünkü e, hep aynı döngüyü yaşıyor olabilirsiniz. Gel git muhabbetleri çok yapıyor olabilirsiniz. Hani bu insan bir geliyor bir gidiyor olabilir. E, bu sizi tedirgin ediyor olabilir arkadaşlar. Burada çünkü bir güven sorunu var. Yani ama muhabbet edeceğinizi görüyorum. Burada sıkıntılarınızı konuşacağınızı görüyorum arkadaşlar. Evet, muhabbet edenleriniz olmuş, edemeyenler için de çok yakın bir süreci gösteriyor. İletişim olacak arkadaşlar. Aranızda bir gelişme yaşanacak. Çok kısmetli bir dönemdesiniz. O kadar güzel çıkmış ki burada. Bakın aklınızdaki kişi bahanelerle gelebilir. Yani böyle e, direkt gelmeyebilir. Engel açmıştır ya da engel açacak arkadaşlar. Kendisini bir size bir hissettirecek. Yani önce sizin nabzınızı bir yoklayabilir. Ee, siz onda mısınız yoksa ne durumdasınız? Sizi merak ediyor gözüküyor. Ama böyle de bir cesaret eksikliği de var. Korku enerjisi de yayılmış bu insanda. Enerjisi, enerjisi bu anlamda arkadaşlar. Korkuyor. Sizi kaybetmekten korkuyor. E peki korkuyorsan niye iletişim kurmuyorsun be kardeşim, değil mi ama? Burada çünkü ben görüyorum iletişim kurmak istiyor. E, sevgisi var. E, özlem özlemişti arkadaşlar. Ama çoğunlukta iletişim daha kurmamış. Ama bazılarınız kurmuş arkadaşlar. Bakın iletişim olmuş. Bir görüşme, bir şeyler olmuş aranızda.
Evet, lütfen yazın yorumlara. E, aranızda düzelmeler olanlar için söylüyorum. Yazın arkadaşlar yorumlara. Burada e, bu insanla alakalı sevineceksiniz. Küslüklerde barışmalar olacak arkadaşlar. Bakın, e, burada zamanlama önemli değil. Çoktan beri de görüşmüyor olabilirsiniz bu insanla. Yakın bir süreçte de ayrılmış da olabilirsiniz. Burada benim gördüğüm ara, aralarda bir e, muhabbet kurulacak, iletişim olacak ve barış çubuğu var burada arkadaşlar. Yani birbirinize böyle e, sevginizi sunacaksınız. Ve iki kalp, iki yürek bir araya gelmiş yani. Burada bu çok net gözüküyor. Evet. Hatta bu insan kendisini çok sorgulamış gözüküyor. Bazılarınız bakın ciddiyete bile gidebilir. O kadar yani diyorum ama sizde bir güven sorunu var. Çünkü çok gelgitli durum yaşamış olabilirsiniz. Kafanızda soru işaretleri olacak. Çünkü bu insan çok gel, gel git yapmış olabilir. Kafanız karışık çıkacak bu insanla alakalı. Hani adım attığında güvenemeyebilirsiniz. Çünkü öncesinde bunlar yaşanmıştır sanki arkadaşlar aranızda, bu şekilde hissediyorum. Bakın geçici sıkıntılar. Evet. Hanenizin e, içinde mesela bir yol ayrımına girmiş olanlarınız varsa evlisinizdir, yol ayrımına girmişsinizdir ya da çok soğuksunuzdur arkadaşlar. Bu tür beraberliklerde de e, bir düzelme olabilir. Çünkü burada e, bu insan kendisini sorguluyor. Sorguluyor yani hatalarını da görmüş olabilir. Bir adım atacak size ama affedip affetmeyeceğiniz tabii ki size kalmış arkadaşlar. Ben bu insanın adım atacağını söylüyorum. Sizinle iletişime geçecek. Çünkü beraberliklerde üçüncü kişi etkileri çok oluyor arkadaşlar. Bakın gerek siz olun gerek karşı taraf olsun. Beraberliğinizi çok dillendiriyorsanız, çok böyle güzel şeylerinizi paylaşıyorsanız ne kadar güzel giderse gitsin bir yerde sorun yaşıyorsunuz sanki. Bu durumlar size iyi gelmiyor. Anlatmayın arkadaşlar. Herkese her şeyi anlatmak zorunda değilsiniz. Bir şeyleri göstermek zorunda değilsiniz. Yani e, kıskanılıyorsunuz. Bakın nazara çok geliyorsunuz. Sorun yaşıyorsunuz arkadaşlar. Buna çok dikkat edin. Burada aklınızdaki kişi sizinle görüşmek isteyecek. Bakın iletişim kurmak isteyecek ama içini kemiren bir kuşkusu var. Kıskançlıkla alakalı ayrıldıysanız bu insanla yine de bir kuşkusu, bir kıskançlığı var size karşı. Bir şeyleri dillendirebilir ama arkadaşlar sizden isteğim çok böyle geçmişi bu insanın önüne getirmeyin.
Getirmeyin derken e, çok sıkıntıya gelemiyor sanki bu insan. Böyle kendisini e, geri çekmesin. Arkadaşça davranın, dostça davranın. Böyle kendisini açıklamasına izin verin arkadaşlar. Bu insan gelecek ve sizinle güzel şeyler yaşamak istiyor. Yani inanmanızı tavsiye ederim ama bu şekilde de davranırsanız kendisini açılacak arkadaşlar, size anlatacak gözüküyor. Sevgi var burada, bakın. Sevgi var aslında ama arkasını dönmüş, hiçbir şey demeden gittiyse bu insan biraz da mahcubiyet içinde. Hani dolaylı bir şekilde gelebilir. Bir şeyleri bahane edip de gelebilir. Cesaret eksikliği var çünkü. Yapmış hataları, yapmış gitmiş arkadaşlar, demek ki dönemiyor. Dönmek istiyor, dönemiyor. Özlemiş de ama yani e, tabii ki bir şeyler olup da hemen birden de düzeltmeyi beklemeyin, değil mi? Düzelmez yani, uğraşın, çaba gösterin, değil mi arkadaşlar? Göstersinler. Evet, burada ikili muhabbetlerde düzelecek arkadaşlar. Çoğunluk düzelecek. Çünkü burada ben dışarıda görüşmeler yapacağınızı görüyorum. İletişim yapacaksınız. Bu insan size kendini açıklayacak. Maddiyat anlamında da biraz sıkıntılı bir süreç yaşamış ve ailevi bir takım da sorunlar hissediyorum bu kişide arkadaşlar. Evet, biraz da tabağınıza bakalım. Gerçekten güzel bir dönem. Evet, küs olanlar için, görüşmeyenler, iletişimi olmayanlar için muhabbet var arkadaşlar. Evet, muhabbet var. Ama iki taraf da kırgın aslında. Bekleme enerjisi de var. İki taraf da kırgın. Ama düzelecek arkadaşlar. Bakın, düzelecek. Evet. Ee, bir engeli var ama. Bazılarınız için aklınızdaki kişinin, kişiyle olmanız için bir engel gözüküyor. Bu insanın başka bir hayatı da olabilir ya da bazıları evli arkadaşlar. Aklınızdaki kişiler bazıları evli sanki. Yani şimdi beni herkes dinliyor. Hepinize uymayabilir bu durum ama arkadaşlar, beni dinleyen arkadaşlarımın bazı e, yani aklındaki kişinin evli olduğunu da görüyorum. Böyle muhabbet içinde olanlarınız içinse bu insan arka planda bir şeyleri yapmaya çalışıyor arkadaşlar ama e, bazı şeylerde aile engeli çıkıyor. Yani ondan dolayı da kısıtlıyor olabilir kendisini. Bu şekilde de söylemek istedim.
Evet. Ama güzel bir beraberliğin içine giriyorsunuz arkadaşlar. Bakın burada barışma var, sevgi var, birbirinize çekim gücünüz var. Gerçekten hissediyorsunuz birbirinizi. Görüşme olsa da olmasa da bu hissiyat var sizde arkadaşlar. Birbirinizi derinden hissediyorsunuz. Yani küsüyorsunuz, git, git gelli durumlarınız çok oluyor. Fakat yine de bir araya gelme yolunu buluyorsunuz sanki. Burada bu şekilde gözüküyor. Bakın yeni tanışanlar içinse burada muhabbet artışı olacak. Aranızda bazı şeyler farklı gözüküyor olabilir. Birbirinizi yeni tanıyorsunuz sanki, tanışma sürecindesiniz arkadaşlar. Ama bu durumda da ilerleme olabilir. Çok güzel bir dönemdesiniz. Alma verme dengesini koruyun. Bakın burada bu uyarı var. İçimden geliyor arkadaşlar. Hissediyorum bunu. Alma verme dengesini koruduğunuz sürece bu beraberlik ilerleyecek arkadaşlar inşallah. Hani öncesinde ne yaptıysanız hatalarınızı artık siz de artık kendinizi sorguladıysanız ona göre davranmanızı tavsiye ediyorum arkadaşlar. Çünkü barışmalar çok olacak. Evet. Bakın üçüncü kişi etkileri. Ee, üçüncü kişiden dolayı ayrıldıysanız arkadaşlar bu insan da pişman. Ne yapıyorsa da e, gönlünüzü almak isteyecek. Arkasında çünkü arkasını dönüyor, e, arkasına doğru bakıyor. Yani sizi özlüyor, sizi arıyor o insanda. Demek ki bir üçüncü kişiyi aranıza kattıysa bu kişi yapamamış arkadaşlar. Bir ayrılma döngüsünde gözüküyor bu insan. Evet, yine de dönecek, dönmek isteyecek. Bu insanda belki mahcubiyet e, var yani boynunu da bükmüş ama yine de bir şansını deneyecek gözüküyor. Böyle durumda olanlar için söylüyorum arkadaşlar. Etrafınızda kıskananlarınız çok. Her insana güvenmeyin, her insana içinizi açmayın arkadaşlar. Beraberliklerinizi özellikle böyle çok dillendirmeyin. Göze, nazara çok geliyorsunuz. Evet, bekleme enerjisindesiniz. Engel varsa engeller kalkmış arkadaşlar. Bazılarınızın kalkmadıysa da kalkacak gözüküyor. Bu gibi sorunlarda düzelme var ama hissedeceksiniz bu insanı. O insanı e, nasıl hissedeceksiniz? Çok sık rüyalarınıza giriyor olabilir. Bu insan da o şekilde, aynı şekilde gözüküyor. Burada bir e, enerji var. Birbirinizi çok derinden hissettiğinizi görüyorum. E, Alıkoyamayacak kendini sizden. Yani artık yeter diyecek ve son bir noktası kalmış arkadaşlar. Adım atmayanlar için söylüyorum. Yakın bir süreçte bu insan sizinle görüşmek isteyecek. Evet, aklımdaki kişi ve küs olanlar için bu şekildeydi arkadaşlar bakımımız. Kanalıma destek olur, abone olursanız çok sevinirim. Instagram hesabım da açıklama kısmındadır arkadaşlar. Takip ederseniz beni sevindirirsiniz. Hoşça kalın.